Kurşunu biteceksin Uğur Bey zaten.
Abi bunların cesetlerini yaşayabilecek miyiz abi?
Destek meslek de yok işte. Buraya ne kimse girebilir ne çıkabilir.
Böyle bile
Ya demek ki Ankara'da olay bitmemiş abi. Demek ki bitmemiş ki bunlar gitmiyor. Bitmemiş daha.
Mevzu yok, asker yok. Bir tane orada.
Nereye gidecek?
Bir tane orada. Bir bunlar kaldı var. En sağda var bir tane.
Abi kimden emir alıyor? Alakası yok.
Köprüler kaldı.
Yalan onlar ya. Hala Ankara'da ellerinde.
7. Kolordu'dan geliyormuş.
Ya emir alsa hemen gidecek zaten. Emir alamıyor.
Ya bunlar %5 bile değil abi.
Dur diyor, dur diyor.
%5 bile değil.
Ne %5 abim, Türkiye'de bunlardan 400-500 kişi, 1000 kişi yok.
7. Kolordu'dan buraya geliyormuş bunlar almaya.
Ya askerlerin işte onun babasının oğlu. Betonun köpekleri!
Abi şurada açıkta durmayın, açıkta durmayın ya.
Ay tekli durmayın abi.
Allah Allah. Niye bir açıkta duruyorsunuz ya?
Lastik bile patladı bak.
Patlar tabii.
Hasta bile durmuyor.
F-16'lar geldi, F-16'lar.
Bizim bombalayacak şimdi. Kimin için geldi?
Hayırlısı bizim bütün yiyorsun kardeş, boş ver. Yok,
Ya Allah'ını seversen bu bisiklet mi? Nasıl kaçılacak? Allah'ını seversen.
O pilotu zaten bilmiyor.
Zaten bilmiyor. Ya milletin bisikletini kaçıramazsın. Bu şey Allah F-16 mı? Ne dersin? Bunlar Orada bile var.
Ya sen uçağın pilotusun. Pilotusun, biliyorsun gidiyor.
O kim diyor polis bilen hareket yaptı. Abi biz burada gittik 50 sene dönemedik. Ben sana.
Aynen öyle.
Yalan atıyor. Yok. O yalan medya var ya yalan medya. O bir darbe olduğuna haberleri yok ya. Ha, onu hala yalan atıyor. İnansam darbe olmaz.
Çok az kişi bunlar niye? Fazla kişi olsaydılar illa ki duyulur.
Abi gözünü seveyim.
Bunlar az kişi.
Bak bunlar diyelim.
Yani atıyorum 500 kişi 1000 kişi. Bunlar bu kadar.
Ya diyelim bunlar ordunun
Şöyle şey olur mu?
%5'i bile yok.
Yanındaki
Ya haberi yok. Er değil. Bu er değil. Kabul etme, bu er değil. Er değil. Abi general bile yok. Bunlar hepsi
Albay da yakalanmış.
albay, türgeneral, yazbay, general yok ama.
Tutuklanmış. Albay tutuklanmış. Eli başlar tutuklanmış. Başbakan açıklama yaptı.
Abi başbakan mı yaptı ki kimse inanmam ben.
Gitme gitme hey! Hayır başbakan kendi yaptı. Binali Yıldırım.